Fakat öncesinde birkaç bir şey söylemek istiyorum. Konunun biraz dışı, ana konunun içerisinde olmak kaydıyla. Makale yazmak isteyen arkadaşlarım bence temel olarak en başta makalelerini planlamaları gerekiyor. Yani ben mesela bununla çok uğraştım. Daha sonra acemilik zamanlarında da hep bunu karşılaştım. Yani mesela şimdi Covid popüler, işte tezde de böyle. İşte Covid'de ne bileyim yoğun bakıma giren gebelerin bir toplayalım gibi bir yaklaşım değil de daha kafadan amacımızı ortaya koyarsak ona uygun bir datayı ekstrakt ettikten sonra her şey çok daha iyi oluyor. Metot daha iyi kuruluyor, istatistik çok daha iyi analiz edilebiliyor. Sonradan geriye doğru bunu düzeltmek aşırı derecede zor. Bunun altını çizmek istiyorum ve herkesi bir miktar istatistik bilmeye de davet ediyorum. Şimdi şöyle başlayalım. Şimdi zaten referansımızı biz zaten temel olarak biliyoruz. Herkesin az buçuk bir kafasında bir fikir var. Fakat olay biraz daha detaylı tabii. Şimdi bir kere referansı niye vereceğiz? Önce bunu bir bilmemiz gerekiyor. Daha sonradan da bu referansı nasıl vereceğiz? Bence üçüncü zor kısım bizim için tez ya da makale konusunda. Şimdi bu referansları biz yazdık, makalede bitti. Ya red aldık ya da değiştireceğiz ya da araya bir referans ekleyeceğiz. İşte esas problem burada başlıyor. Yani ciddi bir zaman kaybı falan oluşturuyor. Çeşitli yazım şekilleri var. Çeşitli programlar da var. Bahsedeceğim ama öncesinde bu referans verme ve atıf konusuyla ilgili birkaç terminolojiye girmek istiyorum. Şimdi bu referansları vermemiz temel olarak bizi bir intihalden, yani işte terminolojik olarak plagiarizm dediğimiz bir şeyden koruyor. Eğer başkasına ait olan bir fikri kendi cümlesiyle ya da ondan referans vermeden bahsetmek tıp biliminde hırsızlık olarak suçlanıyor ve ciddi bir akademik suç. Hem uluslararası editörler camiasında hem de güncel Türkiye için de böyle. Birazdan yine bahsedeceğim bazı şeyler var. O yüzden benim önerim hemen hemen her iddiamızı, literatürden aldığımız iddiamızı referansla ilişkilendirmek. Bu önemli bir konu. Artık bunu hakemler de bakıyor, editörler de bakıyor. Şimdi mesela böyle işte şeyler var. Referansların yazım şekilleri falan var. Ben onları detayına gireceğim ama temel olarak bunu hiçbir zaman unutmamamız lazım. Yani bir iddia oldu, buna mutlaka bir site, yani bir atıfta bulunmamız gerekiyor. Bu bence sadece makalede değil, PowerPoint sunumlarında da bu bence olması gerekiyor. Bu bizi bir ayağında intihalden koruyor. Fakat diğer ayağında da şöyle bir konu da var arkadaşlar. Biz makaleyi okurken ya da biz makale yazıp okuyacak olan kişileri gönderdiğimiz zaman ya da genel olarak public olarak dünyadaki bilim dünyası, yani o okuyacak kişiler bu makalenin hangi referanslardan orijin aldığını, çerçevesini sadece discussion'a ya da makalenin hipotezine göre değil, referanslarıyla da beraber bir perspektife sahip olabiliyor. Bu da bir yönden daha önemli oluyor. Yani biz makalede bir şey iddia ettik. Evet, bunu biz okuduk, güzel ama öyle değil. Referansları değerlendirerek de evet, bu yazar bu makaleyi böyle yazmış fakat bu referanslar çerçevesinde değerlendirmesi karşı tarafta yeni hipotezlerin oluşmasına, yeni bir bilimsel bakış açısının gelişmesine ya da bir eleştiri yapacaksa o perspektiften bir eleştiri yapmasına olanak sağlıyor. Bu yüzden bir başka önemli tarafı da var. Yani sadece intihal konusu değil. İlkeleri var. Ben böyle çok uzun yazılabilir. Fakat temel anlamda ben makale bazlı ve tez bazlı konuşmak istiyorum. Şimdi makalelerde referanslar var. Yani içinde. Bunlara atıf diyoruz. Citation olarak. Yani citation diyorlar. İşte Türkçe'ye çeviriyorum. Bir de kaynakça bölümü var. Çok bilinmiyor ama mesela bu bibliografi ya da işte dizin dediğimiz bir yapı var. Bu işte bibliografik künye dediğimiz yapı da aslında makalenin kaynakçadaki o uzun hali, teknik bir yapıdır bu. İşte kaynakça bölümü olmalı. İşte her kaynak kaynakçada yer almalı makale. Yani kalkıp siz referans listesine bir tane makale koyup makalede yer vermemezlik yapamazsınız. Ya da tam tersi, makalede verdiğiniz bir referansı da kaynakçada göstermek zorundasınız. Ve her zaman bir kez buna yer verilmesi gerekir. Repeat'ten mutlak surette kaçınmak gerekir. Hatta makalede red sebebi dahi olabilir. Şimdi bazı genel şeyler var. Mesela bir makale aldık. Yani bir makalenin içinden bir bilgi alacağız. Bunu biz kendi cümlemizle analiz ve sentez yapıp yazmamız gerekiyor. Yani kalkıp onun içindeki paragrafı alıp paraphrase yaparak yapmak bu da istenen bir durum değil. Bunun altını çizmek istiyorum. Burada önemli. İkinci önemli nokta da eğer illaki özel bir cümle ise bu, bunu değiştirmeden alıntı yapacaksak buna da yine atıf vereceğiz fakat bunu tırnak içinde kendi cümlemiz gibi değil, yazarın cümlesiymiş gibi göstermek önemli. Eğer bir atıf yapacağımız bir bilgi, bir patent ya da telif hakkıysa mutlaka bu yazardan sadece makalesinin şeyine değil, aynı zamanda yazılı bir izin de almamız gerektiğini unutmamak gerekiyor. Bir de özellikle şimdi son yıllarda popüler bu H indeksi ve özellikle makalelerin, daha doğrusu dergilerin impact faktörlerinin yükselmesi için ya da Eugen faktörünün yükselmesi için zaten ondan dolayı çıktı. İşte self plagiarism, öz intihal denilen bir yapı var. Mesela yazar kalkıyor, referansların içerisinde kendi makalelerini çatır çatır atıfta bulunuyor. Bu da istenen bir şey değil, etik dışı davranış olarak kabul ediliyor.
Pardon, özür dilerim. Şimdi böyle bir yapı var. Bu bibliografik künyesi işte bu farklı stillerde yazılabiliyor. Aslında bu işin tarihsel bir seremonisi var. Şimdi son yıllarda teknoloji ilerlediği için bunu bir standartize oturtmaya çalışmalarla ilgili ciddi bir dünyada trend var. Fakat önceden dergiler kendi ciltlerindeki ya da sayılarındaki referansların standardını oluşturdukları için zaman içerisinde bunda ayrılık oluşmuş. Hem bu tıp bilimi içerisinde de tıp bilimi dışında diğer disiplinler içinde böyle. Yani sadece biz tabii tıp olarak konuştuğumuz zaman böyle ama değil. Hukukta da hukuk var, işte sanat tarihi falan derseniz bu zaman içerisinde bu makalelerin künyelerinde değişiklikler oluşuyor. Bu da kendi başına bir problem oluşmaya başlamış. Yani bildiğim kadarıyla 6000'e yakın sadece EndNote'da referans stili var. Böyle de bir nasıl söyleyelim, bilimsel bir zorlukla karşı karşıyayız. Aslında temelde olay referansa koymak ve atıf vermek, fakat dergiler bunu istiyor. Biraz detaylarına gireceğim. İşte bir klasik burada şey var, yazarın ismi var. Bu bir nettir. Buna bir author line deniyor. Bu bir tarih. Bu önemli. Yani biz makalede kullandığımız referanslarımız ne kadar eski, ne kadar yeni. Bu nasıl da bulunuyor. Bunun yeri değişebiliyor. Daha sonradan şuradan bir makalenin ismi. Bu da standart gibi bir şeydir. Yani kalkıp bunu en sonunda pek göremeyiz. Sonra şurada derginin ismi geçiyor. Son yıllarda derginin isimlerinde bir abbreviation denilen kısaltma kullanılmak zorunda gibi. Bazılarında istenmiyor ama birçoğunda var ve bunun da standardı var. Özellikle search engine'larla beraber bu makalelerin bulunabilmesi için bunun standart hale gelmesi önemli. Şurada bir volume numarası var. Yanında da bir sayı dediğimiz bir numara var. Şimdi sayı dediğimiz numara da şu. Yani her bir volümde birden çok sayı olabiliyor. Ben mesela American Journal'da Green Journal'a baktım. Bunlar mesela 6'şer taneden sonra volume 1 atlıyor. İşte bazı dergilerde de bildiğim kadarıyla Üroloji'nde bir dergi vardı. O da 12-13 tane birden alıyor. Türkiye'de de var böyle şekilde. Yani burada bir standart yok. Bu kafa karıştırmasın. Şu cilt demek, şu da makalenin künyesindeki o cildin içindeki sayı numarası demek. Şu da sayfa numarası. Şimdi bazı makalelerde bunlar değişken olabilir ama temel olarak makale bundan oluşuyor. İşte burada virgül yerine noktaları virgül oluyor falan. Son yıllarda DOI numaraları her bir makaleye spesifik oluşuyor. Bir makale dergi bir makale kabul ettikten sonra bu yayın editörüne gittikten sonra da şu dünyada bir kuruluş var. Bu kuruluş buna bir numara veriyor. Son zamanlarda iki slash'lı da oluyordu fakat genellikle tek slash'lı, bu ön ek, son ek diye deniliyor. Bunu siz Google'a direkt olarak yazdığınız zaman şu makaleyi direkt buluyor. Bu da makalenin daha bir spesifik, aynen işte son yıllarda Elsevier'in yaptığı gibi ORCID numarası gibi bir şey.
Şimdi mesela ben şöyle bir şey yapmak istedim. Şöyle durayım da düşmeyeyim. <laughs> Şimdi bu bir indeksimiz, yani kaynakça, yani buna referanslar diyoruz. Bibliografi ya da indeks. Bu da makale içerisinde atıflı. Şimdi mesela makalenin genellikle noktadan sonra verilir ve bu köşeli parantez olduğu dergi var. Normal klasik parantez olduğu dergi var. İşte renkli renksiz olduğu var. Burada numaraları veriyoruz. Bu numaralar makalede sıralı gidiyor ve makalenin, bu şu an farklı bir makale. Makalenin yapısına, daha doğrusu derginin yapısına göre ve burada Author Instructions kısmındaki direktiflere göre de bunları belirliyoruz. Mesela burada bu bir APA stili ya da Harvard stili dediğimiz bir stil. Genellikle bir medikal alanda Vancouver Style çok meşhur ve yaygındır. Son yıllarda da bu Ulusal Sağlık Kütüphanesi'nin AMA dediği, yani işte AMA kısaltması ya da NLM dediği bir kısaltma da var. O da popüler olarak kullanılıyor ve standart hale PubMed grubu üzerinden söylemek istedim. Şimdi burada mesela yazar birden sayısı et al kullanılıyor. Böyle kullanılıyor. Eğer diyor ki iki tane yazarınız varsa araya nokta virgül koy, bazen virgül koy. Bunların her birinin her bir dergi ezberlememize kesinlikle gerek yok. Fakat burada dikkat çekmek istediğim şey şu. Şunlar bir makale yazdıktan sonra yeniden değiştirmek gerçekten ölüm. Mesela dedik ki şuraya 19. makaleyi koyacağız. Şimdi 17, 18, burada 19 var. Buraya 19 koyunca bu 20 olacak. 25 tane makale varsa geriye doğru inanılmaz zor bir durum oluşturuyor. Birazdan bunları nasıl çözeceğiz onu anlatmak istedim. İşte mesela bu Vancouver Style'da superscript denilen bir yapı. İşte 11 tek verilirse oluyor. Eğer şu cümlede birden çok referans kullandıysak araya orta tire kullanıyoruz, 12, 14. Ya da mesela sadece iki tane varsa ve bunlar sıralıysa, ki sıralı da olmak zorunda, 12, 13. Eğer sıralı değilse bazen olabilir. Mesela 15, 16, 17, 18, 19 burada buna atıfta bulunuyor. Ama 18 yoksa buna 15, 18 virgül 19 koymamız gerekir. Bazı dergilerde ve bizim yazımı stilimizde mesela as described by Corman et al dediğimiz zaman burada parantez yer değiştiriyor. Buraya 2020 getiriyor. Bunlar bazı makale, daha doğrusu bazı dergilerde açıklanmamış oluyor. Yani böyle bir durumda da karşılaşabiliyoruz. Burada genel olarak derginin yazdığı stillere bakmak ya da benim bazen yaptığım gibi derginin eski makalelerine bakıp orada nasıl yazmış öyle almak bizim işimize yarayabilir. Bakın bu da bir APA stilinde bir indeks, yani bir referans. Burada da isim sırasına göre buluyor. Yani biz kalkıp mesela bu bir Vancouver. Ben 11'e bakıp gidip burada 11'e bakıyorduk. Fakat burada 11 değil. APA stilinde aynen burada Nalo et al yazdığı zaman biz gidip burada neye bakıyoruz? Şimdi bu APA stilinden de biraz bahsetmek istiyorum birazdan.
Bu aslında çok basit bir konu değil arkadaşlar. Dünyada Editörler Birliği'nin ve ilişkilendirilen, yani dergilerin Editörler Birliği olsun ya da yazarlar ya da bu işte Amerika'da birçok kuruluş var. Bu olayları düzenliyorlar. Ve bugün mesela bir tane derginin Türk tıp dizininde dizin hale gelebilmesi ya da Thomson Reuters'ta ya da PubMed'de basılabilmesi için referanslarının ciddi şekilde dikkatli ve düzgün yapılmış olma zorunluluğu var. Mesela bakın bizim Türk Tıp Dizini'nde 8 bir şey var bunun, bir yönetmeliği var. 8, 9 ve 13. maddeleri şöyle diyor. Her bilimsel yazının kaynakçası mutlaka bulunmalı. Kaynaklar Latin alfabesiyle yazılmış olmalı. Bunlar Arabic numerals da denir. Kafa karışıklığı olmasın diye söylemek istedim. Veriliş şekli, doğruluğu ve ulaşabilirliğine mutlaka özen gösterilmesi gerekir. Mesela 9. madde diyor ki kaynakça uluslararası kaynak yazım biçimlerine uymalı. Öyle kafanıza göre kalkıp bunu yazamazsınız diyor. Bunu dergiye söylüyor TÜBİTAK. Makale yazım kurallarında da bunu ayrıntılı şekilde belirt diyor. Daha sonra diyor ki dergide dizinlenen kaynaklar konusunda okuyucu ve yazarlarını yanlış bilgilendirmeye neden olacak isimler de belirtilmemelidir diyor. Bazı dergilerde ben rast geldim. Hepiniz rast gelmişsinizdir. Bakıyorsunuz referansta yazıyı merak ediyorsunuz. Referansta onunla ilgili alakası yok, bambaşka bir şey. Mutlaka önerim yazdığınız yazılarda referanslarınızı başka bir yerden, evet ben de bunu alıp onun referansını oraya okumadan koymamaya çalışın. İşte bunu bahsettim zaten. Bu bir işte başlık, DOI numarası dedik. Burada işte page range, burada date var. Klasik volume, issue ve DOI numaralarından bahsediyoruz. Burada stiller var. Bazı bunlar çok popüler. Aslında bir sürü var da işte ML, APA, Chicago, AMA, CS, bu kimyada daha çok. Şu ASA stili var. İşte sosyal bilimlerde olması lazım. Falan falan falan. Buraya geçelim. Mesela bunlar en sık kullanılan. Şimdi bu in-text dediğimiz, yani makalenin içinde yazarın ismini verilen model işte APA stili ve Harvard modeli. İşte bunlar var. Şu bildiğim kadarıyla business alanda, şu işte edebiyat alanında. AMA stili yaygın. Bizi ilgilendiriyor. NLM bu PubMed'in kullandığı Ulusal Sağlık Kütüphanesi'nde, Vancouver Stil bizde yaklaşık makalelerin 180'i. Daha sonra yapılanlar zaten de bu Vancouver Stil'den türetilmiş olanlar. Ama şuraya dikkat çekmek istiyorum. Bakın sadece referanslarda değil arkadaşlar. Ben hemen hemen tüm asistan arkadaşlarım şu APA Manual Guideline'ını okumasını tavsiye ediyorum. Bunun şeyi ücretli ama Türkçe çevirileri var internette. Şimdi bu APA sadece referansı düzenlemiyor. Bir makalede başlığın nasıl yazılacağından tutun, title page'in nasıl olacağına, tabloların nasıl olacağıyla ilgili çok ciddi önemli bilgiler veriyor ve APA stiliyle beraber yapılan tablolar artık kabul ediliyor. Çok referans ona dönmese de zaten bu çok meşhur bir olay. Özellikle psikoloji ve sosyal bilimler ve eğitim bilimlerinde hemen hemen standart. Ona göre de referanslar referans zaman zannediyorum ki zaman içerisinde tamamen herhalde buna dönüş gibi bir şey olacak durumu var.
Şimdi ben yani American Journal'ın şeyini koydum. Mesela şimdi biz bir dergiye göndereceğiz. İşte burada nasıl yapacağız bunu biz? İşte burada submit dediğimiz bir yer var. Bazen submit'e girip oradan açılan oraya biz insert olduğumuz zaman karşımıza çıkar. Bazen instructions kısmı, bazen de derginin kendisinde vardır. Bu Guide for Authors diye değişebiliyor ama mutlaka bulunuyor. Burada işte böyle aim'ler var, scope'lar var. İşte main text'i ne yapacaksın diyor. Buraya ne yazacaksın diyor. Mesela condensation page her makalede, her dergide yok fakat AJOG ister. Burada var. Mesela işte diyor ki şunu kullan diyor mesela DOI numarasını. Şimdi burada referans kısmında bu makalemizin AJOG'a gönderirken nelere uymamızla ilgili adım adım bize her şeyi söylüyor. Mesela bakın diyor ki AJOG işte genel olarak diyor AMA'yı kullan diyor. 6 işte yazara kadar diyor hepsini listele. 7 ve üzerinde diyor 3 ve et al kullan diyor. İşte Journal Article'da bir tane örnek vermiş. Diyor ki bak bunu böyle yaz. Biz buna bakarak bunu mutlaka böyle uygulamamız gerekir. Bunlar bizi editörün ya da yardımcı editörün gözünde ciddiyetsiz bir yazar konumuna düşürerek makalemizin PR'ını azaltacaktır diye düşünüyorum. Zaten de öyle oluyor. Hatta ciddi uyarı geliyor. Bak diyor düzelt bunu falan diyor. Devam edelim. Mesela referanslarda işte diyor ki mesela bak diyor burada diyor dergileri diyor isimlerini yazarken diyor şunu kullan diyor. Öyle dergiyi kafana göre kısaltma diyor. Ben birazdan bunun linkini de vereceğim. Link de bu. Bunu National Library of Medicine'a girdiğimizde de makalenin, daha doğrusu derginin ismini yazdığımızda, referans edeceğimiz derginin ismini yazdığımızda bizim burada shortcut'ını veriyor. Mesela diyor ki nasıl number order edeceksin diyor. Burada hepsi diyor. İşte sıralı koy diyor falan. Çok detaya girmiyor. Mesela superscript istiyor. Üst Vancouver stili yani. Vancouver, AMA'da Vancouver stili. Fakat diyor parantezde kullanma diyor. Bunlara teker teker uymamız gerekir arkadaşlar.
Orhancığım, süremiz biraz azaldı.
Bitiriyorum abi. Son hızlı. Buraları geçeyim. Şimdi AMA'nın da manuel style'ı var. Bir de bu NLM dediğimiz PubMed'in de bir şey var. Manuel book'u var. Bunlar internette var arkadaşlar. Okumanızı şiddetle tavsiye ederim. İşte bu, ben bundan biraz bahsettim. İşte bu standart. Buraları geçelim. Konuştuk zaten. Bakın burada mesela newspaper olunca nasıl olacak? İşte bir homepage, web page'in homepage olunca nasıl olacak? Bunlar teker teker açıklanmıştır. Derginin kendi instruction kısmında bulamasanız bile bu AMA ya da APA guideline'ın içinde bu 200 sayfa falan bir şey. Orada detaylı bir şekilde bulabilirsiniz. Önemli. Yani illaki journal bir citation etmek zorunda değilsiniz. Herhangi bir şey de olabiliyor. Biliyorsunuz bilim bin şey yok. Mesela bir kitap, bir de kitap chapter'ı, işte bir konferans proceeding yani bir sözel sunum gibi bunlar. Mesela bu az önce bahsettiğim şey, buraya işte journal title yazınca abbreviation'ı buradan buluyor. Devam edelim. Şimdi Abi son 1-2 dakika toparlıyorum. <laughs> Şimdi arkadaşlar <laughs> makaleyi şimdi yazdık, bitti bilmem ne, bunu toparladık, harika.
Konuya şimdi gibi başlıyorsun aslında ama süre bitti.
Şimdi bir de bunu bir programı var. Bunlar tabii birçok paralı, parasızlar da var. Bir tane süper bir site var. Benim çok yararlandığım bir şey. Onu da size vereceğim. Mutlaka faydası olacaktır. Şimdi bunu duymuşsunuz. İşte Zotero popüler, Citavi popüler olmaya başladı. Mendeley var. Elsevier bunu satın aldı. 2000 zannediyorum 15 yıldan sonra bu Reference Work diye bir şey vardı. Reference Manager artık o kalktı bitti. Mendeley'in içerisine girdi. Daha doğrusu Thomson Reuters olabilir. Şimdi bu EndNote kafa bir yazılım. Şunlar LaTeX dediğimiz farklı. Oralara hiç girmeyeyim isterseniz. Şimdi burada Zotero var, Mendeley var, EndNote var, Citavi var, Papers var. Bunlar program. Bunlar hem bibliografik künye açısından tüm makaleleri aynı zamanda biz toplayabiliyor. Bunlara full text künyesi verebiliyor ya da bizim kendi kütüphanemizi yapmamıza da imkan veriyor. Hemen hızlıca geçip bitiriyorum. Bunlar popülerleri, işte yayın evleri. Bu tabii ciddi bir şey, ne derler? Gelir kapısı da mı dener bilmiyorum. Mendeley ücretsiz. EndNote 200 Euro'dan son zannediyorum. Böyle Hacettepe gibi üniversiteler bunları bedava veriyordur ama biz eğitim araştırma buna zorlanıyoruz. <laughs> Ondan sonra şimdi bu EndNote'dan ben bahsetmek istedim. Ben öyle bitiriyorum. Son 200 slide. Şimdi EndNote'u açınca detaya hiç girmeyeceğim. Ne bir derya bir program. Sadece bakın burada PubMed var, Web of Science var. Yani aynen PubMed'i kullanabildiğimiz gibi biz EndNote'u kullanabiliriz. Bu bir. İki, detaylı kullanabiliriz. Burada Boolean operatörleri var. Yani buraya and koyup, or koyup ya da not koyup işte Taner Günay olsun, Orhan Şahin olmasın yazılarını bana ver diyebiliriz. Şurada makale ekle var. Şurada bunu web'e gönder var. Full text'ini bul var. Burada da bize makaleninizin indeksini veriyor. Temel olarak böyle. Yani biz referans edeceğimiz makaleyi buradan önce buluyoruz. Daha sonra yani yazıyoruz. Bu buluyor bize. Bu Word'le senkronize çalışıyor. Şimdi ben buradan PubMed'e geldim. Şurada işte bir tane isim yazdım. Sarıkçıoğlu L. Ondan sonra bakın bunları bize bu, yani işte bu mesela da bir oraya Sarıkçıoğlu ya da buraya kanser. Yani hani sayfa azaltmak için yazdım. Mesela kanser böyle böyle buluyor. Mesela işte buraya şey de yazabilirsiniz. Yani bu journal olmayabilir. Book da olabilir. İşte newspaper da olabilir. Bakın böyle buluyor. Daha sonradan burada first author olarak da bunu aratabilirsiniz. Burada önemli. Mesela record number'a göre referans type'a göre aratabilirsiniz. Sonra Word'e geliyoruz. Word'ün içinde bir EndNote var. Şurada insert citation dediğimiz zaman orada tıkladığımız makaleye gelip şuradaki cursor'ın yerine bastığımız anda otomatik olarak buraya makale atıyor. Bunu böyle kestim. Buraya bir nokta uzatmamak için söylüyorum. Bir de yine çok önemli, bence herkesin bilmesi gereken noktalardan bir tanesi Word'de de arkadaşlar insert citation yapılabilir. Ben bunu yıllar sonra öğrendim. Bakın Word'de referanslar kısmında zaten Word'ü biz kullandığımızda eğer Mendeley'e üyesek ya da EndNote'a üyeysek burada bakın onun bir opsiyonu açılır.
Şurada bu tez yazarken inanılmaz önemli bir şey. 250 tane tezin olduğu, referansın olduğu bir yer araya bir tane koyduğunuz zaman hepsi geriye kayacaktır. Bunu unutmayın. Şuraya insert citation deyince, şuraya nokta getirince şurada çok fazla bir style yok ama birkaç tane var. Buraya hepsini koyuyor ve bu şekilde devam edebiliyoruz. O işte oraya yazınca da biz makalemizi künyesini buraya yazıyoruz. Mendeley'de de böyle başlık var. Hiç girmeyeceğim. Mendeley'de aynen EndNote gibi ücretsiz fakat EndNote bu işin number one'ı. Son olarak da yine bir Google Akademik'ten de cite edebiliyoruz arkadaşlar. Bunu da sonradan öğrendiğimiz bir konu. Şurada alıntı yap var. İşte Ateş Hoca'nın ismini yazdım. <laughs> Alıntıyı dediğimiz zaman karşımıza şöyle çıkıyor. Bazı makalelerde birden fazla, burada üç tane veriyor. Mesela MLA, APA, ISO. Bunu olduğu gibi alıp makalenize koyabilirsiniz. Mesela bakın burada American Journal'dan bir tane MLA var, APA var, Chicago, Harvard, Vancouver. Şunu olduğu gibi hiç daha EndNote'a para vermenize gerek kalmadan da Google Akademik'ten de bunu yapabilirsiniz. Aynı zamanda PubMed'de de yine cite kısmı var. Burada dört tane standart veriyor. Genellikle biz AMA'yı kullandığımız için de buradan da makale yazdıktan sonra cite kısmına gelip oradan format kısmını kopyalayıp da makaleyi kullanabiliriz. Bir de Qiqqa diye bir hatırlatmak için var. Ve son olarak son slaytım BibGuru diye bir internet sitesi var. Bu BibGuru internet sitesinde birçok, bilmiyorum aranızda kullanan var mı? Yani ben bundan <laughs> inanılmaz fayda gördüm. EndNote falan crack'li kullanınca çöktüğü için. Şurada More Citation Styles dediğimiz zaman mesela APA'ya giriyorsunuz. Bunu mutlaka kullanın. Mesela şuraya yazıyorsunuz. İster URL, ister DOI, ister website ya da site'in kendisi. Yazıyorsunuz ve gittiğiniz için kullanıyor. Buna basıyorsunuz. Otomatik atıyor. Bunu alıp makaleye koyuyorsunuz. İş bitmiş oluyor. Herkese teşekkür ederim.